Selamlar dostlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu breakout yani kırılımlar. Bunun yanı sıra price action nedir, buna değinmeye çalışacağız. Lafı da fazla uzatmayalım, intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ben çok fazla indikatör kullanmayı sevmiyorum. İndikatörler grafik üzerinde fiyat hareketlerine duygularınızı katmadan karar vermenize yardımcı olabilir. Ancak kendi başına size asla fayda sağlamaz. Fiyat hareketlerini anlamak başarılı bir trader olmanız için her şeyden çok daha önemlidir. Breakout yani kırılım hareketleriyle beraber çok muazzam derecede analizler yapılabilir ve işlemler açılabilir. Ve şu anda ekranda gördüğünüz farklı breakout oluşumlarıdır. Sizler için ilk bahsetmek istediğim konu arkadaşlar yatay seyirde yani bildiğiniz akümüle evresinde kırılımlar nasıl gelir ve fiyatı nasıl etkiler? Şimdi baktığımız zaman bu grafik üzerinde ben yatay bir ufak bir seyir görebiliyorum. Örnek vermem gerekirse ortalama bu noktadan şöyle al, aldığımız zaman evet buraya kadar bırakırsak bu tam olarak üst bandını oluşturabilir. Alt bandını ise ortalama yine bu şekilde buradan tam olarak şu noktaya kadar bırakabilirsiniz. Yani bunu aslında nereye kadar bıraktığınızın önemi yoktur. Hareketin bittiği yere koymanız yeterlidir. Evet, buraya baktığımız zaman yatay seyir var değil mi? Kanal arasında veya akümüle evresi de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Üst banda çarpıyor, alt banda çarpıyor. Orta banda geliyor, ardından tekrar alt banda bir temas var değil mi? Ardından tekrar üst band, tekrardan orta band, altına sarkmalar var ve tekrardan ardından yukarı yönlü bir breakout hareketi yani bir kırılım hareketi görmektesiniz. Şimdi ben bunu birazcık daha yakından sizlere göstermek istiyorum. Aslında çok simetrik bir şekilde bunu çizemedim çünkü burada simetrik bir kırılım yok arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın ama normal şartlarda kanalın üst ve alt bandına çok fazla temasların geldiğini görebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman buradaki kırılımın ardından, hatta bunu sizlere şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde bir kırılım var. Bakın hacimli bir kırılım. Bu mum aslında bizlere fiyat hareketinin kırılımın ardından devam edeceğini, yani hangi yöndeyse o yöne doğru devam edeceğini gösteriyor. Aynı şekilde kırılım ardından tekrardan ufak bir retest diyebiliriz. Yani dediğim gibi aslında normalde bu retestin tam olarak kanalın üst bandına gelmesi gerekir ama burada görmüş olduğumuz harekette maalesef e, simetrik bir oluşum olmadığı için ben sizlere mecbur bu şekilde anlatacağım. Evet, baktığımız zaman bu şekilde arkadaşlar normal şartlarda dediğim gibi bu fiyat hareketinde normalde bu iğne, en azından bu mum burada gördüğünüz beyaz kanalın üst bandına temas etmesi gerekir. Diyelim temas geldi, ardından tekrardan gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü devam etti. Yani aslında burada bir yatay kanalın veya yatay hareketin kırılımının, breakout'un oluştuğunu söyleyebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir düşen kanalda Evet, görmüş olduğunuz üzere burada bir düşen trend söz konusu değil mi?
Veya düşen kama diyebilirsiniz. Fakat bunu nasıl ayarlayacağız, yani nasıl anlayacağız derseniz bunu anlamak için arkadaşlar trend çizgisine ihtiyacımız olacak. Yani TradingView'den bunu herkes kullanabilir. Bakın öncelikle dip noktalarını ele almamız lazım. Burada bir dip noktası oluşumu var. Burada var, burada var, burada ve buralarda dip noktalarını görebilirsiniz. Tepe noktalarına baktığımız zaman burada bir tepe oluşumu var. Yani higher high bölgesi. Ardından bir düşen tepe var. Burada da yine düşen tepeler oluşumları var tabii ki. Ve en son olarak buradan evet burada bir ben e, tekrardan düşen tepe oluşumu görüyorum. Öncelikle ben şunu yapıyorum. Burada hemen support bölgesinden yani destek alanından hemen bir trend çizgisi atıyorum. Bakın tam olarak bu şekilde olabilir. Ardından üst banttan konuştuğumuz üzere en yüksek gördüğüm seviyelerden bir trend çizgisi yani bir trend line daha atıyorum. Evet, bunu bu şekilde bırakabiliriz. Ardından burada görmüş olduğunuz üzere grafik bizlere neyi söylüyor? Yukarı yönlü bir temas, ardından dip noktasına yani düşen kam oluşumunun dip noktasına bir temas, tekrardan yukarı yönlü zorlamış fakat burada muhtemel bir dirence denk geldiğinden dolayı tam olarak üst banda kadar gelmemişiz. Ardından tekrardan bir dip noktası, tekrardan bir kama, düşen kamanın üst bandına bir temas gelmiş ve baktığımız zaman ardından yeniden bir düşen kama yapısının dip noktasına yani destek noktasına bir temas geldiğini söylememiz lazım. Ve sonra ne oluyor? Fiyatı izlediğimiz zaman tekrardan bir direnç denemesi geliyor. Hatta bunu bir, biraz sizlere yakından göstermek istiyorum. Evet, burada bakın tekrardan bir direnç denemesi geliyor. Yani üçüncü temas diyebiliriz. Bir temas, bakın bu nokta, ikinci temasımız burada ve üçüncü temas noktamız tam olarak burası. Yani bu kırılım değil. Alt banda baktığımız zaman burada daha fazla temas olduğunu söyleyebilirim. Evet, baktığımız zaman aslında birden fazla, hatta üçten fazla temas olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman fiyat peki buradan neden yükselmiş? Aslında çok basit. Yine sizlere demin anlatmış olduğum breakout hareketi gelmiş. Yani burada da bir hacimli bir kırılım görmekteyiz. Aslında mum oluşumu gerçekten çok sağlıklı. Yani burada sağlıklı olup olmadığını nasıl anlayabiliriz derseniz mumun üst ve alt bölgesine baktığınız zaman fitiller ne kadar kısa ise bu kadar hacimli bir mum olduğunu bizlere gösterir. Yani buradan alıcıların trendi kırdığını ve aslında hareketin çok daha sert bir şekilde devam edeceğini gösteriyor. Evet, bu mumu gördüğünüz zaman aslında dediğim gibi buradan işlem alınabilir. Çünkü net bir şekilde bir kama yapısının kırılımı, ardından bizlere getirdiği hareket bu şekilde. Yani yine burada bizler için kaldıraç üzerinden mükemmel bir kazanç oranı bırakıyor. Hatta şunu sizlere şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Evet, alış pozisyonunu alacağız. Görmüş olduğunuz kama yapısının direnç bölgesinin birazcık altına stop koymanız yeterli. Evet, örnek veriyorum bu şekilde. Hatta bunu birazcık daha uzatalım. Evet, T P bölgemizi bu şekilde ayarlarsak, stopumuzu da bu şekilde ufacık altına koyarsak zaten bizim için yeterli oluyor. Stop olduğumuz zaman gerçekten düşük bir kaybımız oluyor. Kazandığımız zaman ise yüzde üç nokta yirmi üç oranında bir hareket geldiğini görebilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar buradan sizlere bir de yükselen trend kırılımlarından sonra gelecek hareketlerden bahsetmek istiyorum. Tekrardan bir trend line'ımı alıyorum. Buradan yükselen trend zaten oluşumunu görmektesiniz. Bakın yükselen bir tepe noktası, ardından tekrar bir yükselen tepe noktası, yükselen tepeler bu şekilde ilerliyor ve buradan baktığımız zaman yükselen dip noktalarını zaten grafikte görebilirsiniz. Şimdi bu noktayı isterseniz şöyle bir çizgi atabilirsiniz ama bunun olmasına net olarak gerek yok arkadaşlar. Çünkü yükselen trendler genelde simetrik olarak çalışmaz. Evet, bu şekilde bile bırakırsanız zaten burada yine kırılımın aynı noktadan geldiğini gör-, görmeniz mümkün. Şimdi örnek veriyorum. Yükselen trendimiz kanal yapısında devam ediyor ama burada yine kırmızı bir mum şeklinde arkadaşlar hacimli bir kırılım görmekteyiz değil mi? Evet, bu şekilde bir kırılım gelmiş. Ardından tekrar ufaktan iğne bazlı retest, tekrardan aşağı yönlü kırılım görmektesiniz. Kırmızı kapanışlar zaten yapıldı. Yani ben buradan düşüyorum diyor. Şimdi buradan aldığınız zaman bu kırılım bizlere neyi söylüyor? Tekrardan artık hem burada düşen trendi kırdım hem de burada geçen yapmış olduğum yükselen dip noktasının daha altında bir dip yaptım. Yani kesinlikle buradan yükseliş olsa bile ben tekrardan düşüşüme devam ederim diyor. Yani bu hareketin ardından özellikle burada kanal kırılımını boş verin, yeni bir dip noktası yapıyorsa kendisine artık burada düşen trend söz konusu. Yani görebilirsiniz yeni bir dip noktası, alçalan bir dip noktası ve alçalan tepe noktaları kendisine oluşturdu. Fakat tekrardan burada bir kırılım hareketi görüyoruz değil mi? Hatta ben şunları bir defa kaldıracağım. Evet, zaten umarım yükselen kanal oluşumunu anladınız. Şimdi burada yine tepe noktalarından baz alacağım. Tepe noktası, burada bir ikinci bir tepe noktası ve alt banda baktığımız zaman tekrardan bir tepe noktası görebilirsiniz. Dediğim gibi bunların çok simetrik olmasına gerek yoktur. Hatta şöyle yap, yaptığımız zaman evet bu şekilde ortalama düştüğünü görebilirsiniz. Alt tarafa baktığımız zaman yine alt tarafta da aynı şekilde düşen bir yapı var. Ve yine aynı şekilde aslında bir kanal yapısında olduğunu söyleyebiliriz. Tepe noktasına temas, dip noktasına temas, dip noktası ve tepe noktası bu şekilde ilerliyor. Burada yine hareketin bozulması bir breakout hareketine bakıyor. Yani burada yine bir hacimli bir kırılım gelmiş. Ve bahsettiğim gibi fitiller ne kadar kısaysa bakın bu muma bakarsanız fitillerin neredeyse olmadığını ve buradaki alıcıların çok sağlam olduğunu görebilirsiniz. Yani buradaki alıcılar muhtemelen bir sonraki etapta tekrardan fiyatı burada tutacaklar. Ve baktığımız zaman ufak bir yükseliş, doji bir mum kapanışı, bu genelde düşüş getirebilir arkadaşlar, bunu da söyleyelim. İğneler çok uzun ve ardından tekrardan uzun bir iğne yapısı, ardından tekrar kırmızı bir kapanış ve tam olarak kanalın üst bandına bir temas görebilirsiniz. Yani bir retest yine söz konusu olmuş. Ardından baktığımız zaman fiyat tekrar yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Yani buradan retestin ardından işleme girmiş olsaydınız ve stopunuzu da birazcık daha alta koysaydınız gerçekten güzel bir oluşum olduğunu, güzel bir kar marjı verdiğini söyleyebiliriz. Hatta evet şöyle yaparsak yeterli olacaktır.
Evet, ortalama yüzde bir nokta kırk dört değerinde bir oluşum, bir kazanç bizlere vermiş. Devamına baktığımız zaman ne oluyor? Evet, buradan baktığımız zaman mesela tekrardan bir düşen yapı veya bir düşen kanal diyebilirsiniz. Yine böyle bir oluşum görebilirsiniz. Bakın hatta şöyle yapalım. Evet, burada daha net görünüyor. Bu şekilde attığımız zaman yeniden düşen bir yapı bizleri karşılıyor. Ardından bir kırılım hareketi. Retestini tam olarak yapamamış, bunu da söyleyelim, ama yapmaya doğru ilerlemiş ve tekrardan aşağı yönlü bir dump hareketi. Yani oluşumlar bu şekilde gayet iyi bir şekilde çalıştıklarını söyleyebilirim. İsterseniz bu paritede bu arada işlemler alabilirsiniz. Ben şu an baktığım kadarıyla gerçekten Kanada doları bayağı güzel bir şekilde çalışıyor. Forex kullanan arkadaşlarımız değerlendirsinler derim. E, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki eğitim videomuzda da sizlere geri çekilme hareketleri, nereden dönüşler gelebilir? Yani örnek veriyorum, bir yükselen trend varsa geri çekilme dediğimiz hareketin nereden dönme olasılığı olabilir? Nasıl daha da derin düşüşlere yakalanmazsınız? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım herkes için öğretici bir video olmuştur. Beğendiyseniz like'larınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Ben de bu şekilde motive olup sizlere daha fazla video içerikleri yapabilirim. Bunların yanı sıra sizlere bir de FairDesk borsasından bahsetmek istiyorum. Bakın geldiğiniz zaman şu anda FairDesk borsasına kayıt olursanız, bu arada bu borsanın kayıt bağlantısını açıklama kısmına bırakmış olacağım. Burada arkadaşlarım sizler yüz bin dolara kadar bile ilk yatırım bonusu alabilirsiniz. Bunu söylemiş olalım. Yani burada zaten ne kadar ödül verdikleri yazıyor. Yani bunu şu anda çok detaylı değinmeyeceğim. İlk yatırımlarınızda sizlere bonuslar veriyorlar. Bunun yanı sıra kayıt olduğunuz mailinizi ve şifrenizi yazdınız. Alt tarafta bakın V I P kod yazar. Bu kısma benim ismimi yazarsınız. Bakın bu şekilde Arines Kripto yazarsınız. A ve K harfleri büyük olacak. Bu şekilde ardından Create Account diyerek kaydınızı oluşturursanız sizlere dediğim gibi indirimler tanımlanmış olacak. Çünkü bu bir V I P koddur. Bunu buradan tekrar etmiş olalım. Bunun yanı sıra neler olacak derseniz ben şu anda FairDesk borsasında işlemler yapmaktayım ve benim işlemlerimi Copy Trade üzerinden kopyalamak isteyen herkes buraya kayıt olsun ve FairDesk'ten, e, Copy Trade kısmından beni aratarak, Arines yazarak benim işlemlerimi oradan tamamen ücretsiz kopyalayabilirsiniz. Bu şekilde bir Telegram kanalımız var. Bunun da yine bağlantısını açıklama kısmına bırakmış olacağım veya yorumlarda başı sabitlemiş olacağım. Oradan tamamen ücretsizdir. Buraya da katılın. Buradan da önemli bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz. Önemli analizler buradan da sizlere aktarmaya çalışıyorum ve bazen YouTube'dan bu şekilde canlı yayınlarda yapmaktayız. Bunları da takip edebilirsiniz. Bunlar da son söyleyeceğim şeyler olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.